Herkese merhabalar. İğne ile kuyu kazıyorum YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için beyaz tülbentte çok şık bir oyanın yapılışını anlatmaya çalışacağım. Oyamızı Instagram'da bir takipçim gönderdi fotoğrafını. O da beyaz tülbentte yapılmıştı. Ben de beyaz tülbentte yapmak istedim. Evet, tülbentim çok ince ve hassas olduğu için zürafasını geçerken hafif delinmeler oldu. Maalesef beyaz tülbentlerde bazen oluyor. Çok fazla ince olduğu için, hassas olduğu için yapacak bir şey yok. Ben de çok dikkatli yapmaya çalıştım ama yine de delinmeler oldu. Sizde de oluyorsa moraliniz bozulmasın. Bu genel bir şey aslında, beyaz tülbentlerde oluyor. Ben uzun zamandır sıralı filiz yapmadım sizlerle. Bugün hem biraz sıralı filiz yapacağım. Daha sonra üst kısımlarını yapacağım. Kristal boncuklarım var. Kristal boncuk kullanacağım. Tekrar üçgen boncuk ve beyaz ipim var. Çizmeli marka. Onu bir kenara bırakıyorum. Boncukları da en son sırada kullanacağım için boncukları da bir kenara bırakacağım. Şöyle bakın, parmağıma taktığım bandım. Herhangi bir yapışkanlığı siz de parmağınıza ters sarıp boncuğa bu şekilde daldırıp boncuğu yapıştırabilirsiniz. Biraz sonra bunu parmağıma takacağım. Zaten defalarca daha önce parmağımda gördünüz, sürekli ben bununla çalışıyorum. Çok pratik, tavsiye ederim. Lafı çok uzatmadan hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Sizlerle beraber bir kısım biraz sıralı filiz yapacağım. Ben bunun için özellikle bir video çekmiştim. Yalnız biraz aşağılarda kaldı herhalde. Biraz eski bir paylaşım olduğu için çoğu arkadaş göremiyor. Sıralı filizin başlangıcı da şöyle. İlk önce ipimi bakın ilk zürafama düğümledim. Daha sonra şöyle bir N harfi şeklinde ikinci zürafaya geçtim. Daha sonra tekrar yaptığım bu N harfinin tepesine ipimi düğümledim. Daha sonra tekrar N harfi şeklinde diğer zürafaya indim ve tekrar yukarı, tekrar aşağı derken böyle devam ediyorum. Bakın yine aşağı indim ve tekrar yukarı çıkıyorum. Bakın şuradaki boy mesafesi her zaman eşit olmalı. Şu boşluk ara mesafe ve şuradaki boy eşit olmalı. O zaman sıralı filizleriniz çok düzgün olacaktır. Tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Yanındaki zürafaya. Bakın boy mesafesini şöyle indirerek bu kadar yapıyorum. Gördüğünüz gibi. İpimi düğümledim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Ve bir önceki yaptığım sıralı filizin arasındaki mesafeye göre göz kararı boyunu ayarladım ve tekrar ipimi sıkıyorum. Devam ediyorum. Aşağı indim ve tekrar yukarı, tekrar aşağı.
Oyamızı her zaman elimizle düzeltiyoruz. Yukarı, bakın yukarıya ipimi düğümledim ve tekrar aşağı ineceğim. Buradaki boy mesafesini şöyle bakın, bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi düğümü yaparken düzelecek. Elimizde her zaman oyamızı düzeltiyoruz. Bir iki tane daha yapayım. Daha sonra üst kısmını sizlerle yapayım. Ya da şurayı biraz hızlandıralım. Evet, ben bu kadar sıralı filizi yaptım. Şimdi ipimi iğneme alacağım. Geleceğim. Sizlerle üst kısmını yapalım. Evet, ipimi iğneme aldım, geldim. Şimdi yaptığım sıralı filizin ilk yuvasına ipimi düğümlüyorum. Şuradaki fazla iplerimi bir keseyim. Kötü görünmesin. Şuradaki kenar ipimi daha sonra çakmakla yakacağım. Evet, ben sıralı filizlerin üzerinden zürafamı da geçtim. Sıralı filizlerim bitti. İpimi kesiyorum. Şimdi üst kısmını yapmak için ben ipimi tekrar iğneme alayım ve geleyim. Evet, ipimi iğneme aldım, geldim. İlk zürafaya ipimi düğümlüyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafanın içine geri dönüyorum.
Bir tane filiz yapıyorum. Çok fazla kısa olmasın. Eğer zürafalarınız çok küçükse biraz daha kısa yapabilirsiniz. Benim zürafalarım biraz daha büyük. O yüzden filiz boylarını da birazcık uzun tutuyorum. İki tane filizi yaptım. Hemen dibine iniyorum. Benim zürafalarım büyük. O yüzden dibine indim. Eğer sizin zürafalarınız ufaksa yanındaki zürafaya da inebilirsiniz. Bir tane boşluk bırakıyorum ve ikincisine geçiyorum. Bir tane boş zürafa yaptım, ikincisine geçtim. Ve tekrar ikinci zürafama geri dönüyorum. Daha önceki zürafada yaptığım filizin içerisine tekrar iğnemi geri batıp ipimi düğümlüyorum. Ve bu filizin içerisine de tekrar iki tane filiz yapıyorum. Elimle düzeltiyorum her zaman. Beyaz ipte biraz oyanın yapılışı daha zor oluyor. Kirpiklerin dönmemesi için şöyle bir elimle tutuyorum. Diğer elimle de düzeltiyorum. Bakın kirpiklerim gayet de düzgün oldu. İki tane filizi yaptım. Aşağı iniyorum. Elimle her zaman düzeltiyorum. Tekrar bir filiz yapıyorum. Yine dibine iniyorum. Sizlerin zürafası küçükse eğer, yaptığınız zürafa küçükse sizler yanındaki zürafaya da inebilirsiniz. Ben şurada çok fazla bir boşluk kalmasın diye dibine önce iniyorum. Daha sonra yanındaki zürafaya iniyorum. Bir tane boşluk bıraktıktan sonra tekrar yaptığım zürafaya geri döndüm. Ve filizin içerisine tekrar geri döndüm. Ve bir üst filize de geri geldim. Bakın. Şuradaki boy mesafesi çok önemli. Çekme yapmasın ve gevşek de durmasın. Şöyle biraz düzeltelim. Yine aynı şekilde iki tane filiz yapacağım.
Pırpırda yapar gibi oyamıza başlıyoruz. Yalnız devam edeceğiz. Daha yapmayacağız. Dümdüz bu şekilde oyayı ilerleteceğim. 3 sıra yeterli diye düşünüyorum. Sizler bunu istediğiniz kadar sıralarını arttırabilirsiniz. Bakın 1, 2 ve 3. Şu anda 3 tane sıramız olduğunu varsayalım. Sizler isterseniz bunu 5'e çıkarabilirsiniz, 4'e çıkarabilirsiniz ya da 2 sırayla da yetinebilirsiniz. Oyanız daha küçük olmasını istiyorsanız. Ben 2 sıra şöyle bakın. Bir filiz ve 2 filiz. Bu iki sıradan sayılacak. Eğer daha geniş seviyorsanız bir sıra daha üst kısma geçebilirsiniz. Ya da isterseniz ben şimdi 3 sıra yapayım. Hem daha geniş dursun, hem sizlere fikir olsun. Evet. İpimde biraz takılma oldu. Bu filizim küçüldü. Neyse, sorun değil. Devam ediyorum. Renkli ipe göre beyaz iple çalışmak biraz daha zordur diye düşünüyorum. Çektiğiniz zaman sünme olmuyor. O yüzden düğümlerde açılma da yapabiliyor beyaz iplerde. Evet, ikinci zürafama döndüm. Tekrar filize geri döndüm ve tekrar bir üst filize ve tekrar bir üst filize. Böylece 3 tane sıramız oldu. Ve bir önceki sıralarda yaptığımız gibi aynı işlemi devam edip 2 tane filiz yapıyorum. Aşağı iniyorum tekrar. Şu anda 3 sıra yapmış olacağız. Oyamız ilerledikçe şimdi göreceksiniz. Gerçekten güzel bir oya, beğendim ben. Arkadaşımız çıkaramamış, fotoğrafını gönderdi. Yapmamı istedi. Ben de şu anda fırsatım oldu. Yapmak istedim. Yapmaya anca fırsatım oldu daha doğrusu. Sizlerin de eğer yapmamı istediğiniz bir model varsa, boncuklu olur, boncuksuz olur fark etmez. Bana Instagram hesabımdan DM'den mesaj olarak gönderin. Ben de elimden geldiğince sizlere anlatımını yapacağım. Evet, iki tane yine zürafamı boş bıraktım. Burayı hiç atlamak istemiyorum. Oyanın en can alıcı noktası bu. O yüzden hepsini sizlerin gözü önünde yapmaya çalışıyorum.
Bakın şimdi 3 tane filizimi çıktım yukarı. 3 basamak çıktım. Buraya çıkmayacağım artık. 2 tane filiz yapacağım. Bağlamayacağım. Yani bir önceki sıralarımızda hep üst filizle de bağladık ve basamak basamak çıktık. Burada çıkmayacağım artık. Burada 2 filizim kalacak. Ve yaptığım bu filizin içerisine tekrar 2 tane filiz yapacağım. Tekrar ineceğim aşağı. Elimle her zaman oyamı düzeltiyorum. Tekrar aynı boy filiz yapıyorum. Aşağı iniyorum basamak basamak. Tekrar filizimi yapıp dibindeki zürafaya iniş yapıyorum. Ve tekrar bir tane zürafa, ikinci zürafayı da yapıp içerisine geri dönüyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bu aşamadan sonra her zaman üst tarafta şu üst kısımda iki tane filizimizi böyle boşta bırakıyoruz. En tepeye kadar çıkmıyoruz. Tekrar iki filiz ve tekrar aşağı iniyorum. Evet, ipim iğnemden çıktığı için orayı kesmek zorunda kaldım. Devam ediyorum. Burada boncuk kullanmadığım için biraz evet, ipimde bir takılmalar oldu. Orayı kestim. Tekrar ipimi düğümledim. Devam ediyorum. Buraları hiç kesmeden devam etmek istiyorum. Anlaşılmayan bir şey olmasın. Çok şık bir oya. Anneleriniz için yapabilirsiniz. Kayınvalideleriniz için yapabilirsiniz. Hatta bir sırasını azaltabilirsiniz. Bir iki sırasını arttırabilirsiniz. Daha geniş oya seviyorsanız.
Hiç problem değil. İstediğiniz kadar şu basamakları arttırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ya da basamaklarını da eksiltebilirsiniz. Hatta ve hatta tek sıra halinde de yapabilirsiniz. Üzerine boncukla geçip bitirebilirsiniz oyayı. Tek sıra halinde de yapılabilir. Devam ediyorum. Tekrar ikinci zürafamdan geri döndüm. Şimdi basamak basamak tekrar yukarı çıkıyorum. Şurayı biraz size hızlı geçeceğim. Evet, ben oyamızı bu kadar yaptım. İnşallah anlaşılır olmuştur. İpimi iğneme aldım. Şimdi ilk filize ipimi düğümlüyorum. Şimdi iki defa dolayıp düğümleyeceğim. Açılma yapmasın. Ben normalde bir defa doluyorum ipimi. Ama ilk düğümlerde genelde iki defa doladığım oluyor. Evet, kristal üçgen boncuk kullanıyorum. Boncuklarımı da parmağıma aldım. Bu arada İki tane boncuk alıyorum. Yani tam olarak boncuk, evet iğnemden geçmiyor boncuklar. Ben iğnemi değiştirmem gerekiyor. Evet, iğnemi değiştirdim ve geldim. İki tane boncuk alacağım. Bakalım. Gerekirse 3 tane de alabilirim. Benim boncuklarım biraz iri olduğu için çok fazla almama gerek yok. Yoksa oyamız kloş durabilir. Bakın böyle. Kum boncuk kullanabilirsiniz. Bu oyaya rahatlıkla çok da yakışacaktır. Hemen diğer filizimi düğümlerken iki filizle eşitliyorum. Bakın böyle. Ve tekrar iki boncuk alıyorum. Kum boncuk kullanacaksanız 3 tane de alabilirsiniz. 4 tane de alabilirsiniz. Hatta şurayı hafif bombeli bırakıp hafif böyle salaşta bırakabilirsiniz. İsterseniz dümdüz de yapabilirsiniz. Oya tamamen size bağlı. Tekrar diğer filizimle birleştiriyorum. İki filizi yan yana getiriyorum. Tekrar iki boncuk alıyorum. 3 tane de alabilirim. Bir, 3 de deneyelim bakalım nasıl olacak. Ben biraz salaş dursun seviyorum. Bakalım sizlere fikir olsun. Evet, böylesi sanki daha güzel oldu. Üçlü. 3 tane üçgen boncuktan 3 tane koyacağım. Siz kum boncuklarda ya da eğer ufak boncuk kullanacaksanız bu sayıyı arttırabilirsiniz. İki filizin ortasına her zaman boncuk alarak devam ediyoruz. Şöyle hafif salaş bırakıyorum. Ve diğer filizi tekrar birleştiriyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Parmağımla şöyle hafif iterek düğümümü sıkıyorum. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ve son iki tane filizim kaldı. Onları da yapayım. Videomu buraya kadar eğer izlediyseniz ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oyamız için bir fiyat bilgisi de verebilirim. Tahmini fiyat bilgisini de genelde videolarım sonunda veriyorum. Son filizimi de yaptım ve oyamız bu şekilde. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer oyayı bu kadar geniş sevmiyorsanız sırasını eksiltebilirsiniz. Ya da daha geniş seviyorsanız oyayı sırasını daha fazla arttırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Çok şık bir oya. Çok gösterişli ve yapılışı çok zevkli. Ben yaparken bayağı bir keyif aldım. Pırpırları yaparken gayet güzel ilerledi. Evet, oyamızı ben anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle bir fiyat bilgisi de vereyim tahmini olarak. Aşağı yukarı bu oyayı iki kenar 120-130 liraya yapabilirsiniz. Tahmini bir fiyat, kesinlikle siz bu fiyata yapın demiyorum. Daha pahalı da yapıyor olabilirsiniz. Daha ucuz da yapıyor olabilirsiniz. Her yöreye göre, her elin işçiliğine göre bu fiyat değişebilir. Ben sadece aşağı yukarı bir ortalama söylüyorum. Bu da artık size kalmış. Kesin fiyat ne olacaksa. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.